Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Muratpaşa Lara bölgesinde ormanlık alanda çıkan yangın, itfaiye ekiplerinin yoğun mesaisi sonrası kontrol altına alındı. Antalya Büyükşehir Belediyesi çevresel, kültürel ve toplumsal değerlerin korunmasına yönelik yürüttüğü önemli projelerle dünya genelinde otuz üç ülkeden iki yüz doksan bir üye şehri bulunan Cittaslow ağına katılma başarısı gösterdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Cittaslow ağına dahil olması, Antalya'nın dünya çapında önemli metropoller arasında yer almasına da katkı sunacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda Konyaaltı, Muratpaşa ve Kepez ilçelerinde bulunan yüz beş arı üreticisine iki yüz on adet kovan hibesinde bulundu. Korkuteli İstiklal Caddesi'nde daha önce Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yağmur suyu ve içme suyu hattı yenileme çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte yolun doğusu ve batısında sıcak asfalt çalışmasına başlandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı devam eden Hıdırlık Kulesi Çevresi Arkeolojik Kazı ve Seyir Terası projesinde hummalı çalışma sürüyor. Projede antik kalıntıların izlenebileceği cam yüzeylerin montajı tamamlandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Konyaaltı sahili üzerinde hizmete açtığı Karavan Park tatilcilerin gözdesi oldu. Yaz mevsimiyle birlikte bayram tatilinde fırsat bilen karavan tutkunları Karavan Park'ta konforlu, güvenli ve huzurla tatil yapmanın keyfini çıkarıyor. Antalya'da deniz ve kıyılardaki plastik kirliliğini azaltmak ve farkındalık oluşturmak amacıyla başlatılan Plastiksiz Kıyılar, Plastiksiz Sular projesinin ikinci ayağı Konyaaltı sahilinde gerçekleştirildi. Proje kapsamında Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen otuz beş gönüllü ve dalgıçlar eşliğinde sahil ve kıyı temizliği yapıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin gençlerin kültürel ve sosyal gelişimini desteklemek amacıyla ikincisini düzenlediği Likya Şehirler Arası Gençlik Değişim Programı kapsamında Başkent Gençlik Meclisi'nden elli genç Antalya'da bir araya geldi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Fomget Yacht Club işbirliğiyle gerçekleştirilen Uluslararası Antalya Dans Festivali altı farklı ülkenin dansçılarını bir araya getirdi. Farklı kategorilerde dans gösterileri sunan dansçılar Antalyalılara unutulmaz bir gece yaşattı. Uluslararası Likya Kaş Kültür ve Sanat Festivali, Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Kaş Belediyesi işbirliğiyle bu yıl yirmi beşinci kez gerçekleştirildi. Yıldız Konuk Melek Bosso ise festivalin ikinci gününde şarkılarıyla izleyenleri mest etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Korkuteli Dereköy Mahallesi'ne bağlı Kartal Yaylası'nda Kayısı Hasadı Şenliği gerçekleştirdi. Etkinlikler kapsamında Antalya Büyükşehir Belediyesi İsmail Bağ Sürelsan Konservatuarı'na bağlı sanatçılar sahne alırken, Halk Oyunları ekibi izleyenlere keyifli anlar yaşattı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.